Şan benim, şeref benim, hakkıyla şampiyon benim, siyah benim, beyaz benim, Beşiktaş'ım biricik sevgilim. Şan benim, şeref benim, hakkıyla şampiyon benim, sevinç benim, keder benim, benim Beşiktaş gibi sevgilim var. Çakarım cimboma Fener'e, Fener'im benle bu derdine, kupa yar olmuyor geylere, cimbom selam söyle annene. Bak kalbimde sevgine, aşık olmuşum ben o rengine. Yürürüm Dolmabahçe'de, kartalım güneşli günlere. Yine koymuşum gece cimbomuma, üçlü çektim o Cenk Tosun'a, Quaresma'sına ya da köy başına, Olcay'ına, Atiba'sına, Mario Gomez'ine, Sosa'sına, Töre Fırayla Tolga'sına, Oğuzhan'ına, Marcelo'suna, kurbanım Serdar'ın gözyaşına. Çakın cimboma Fener'e, Fener'im benle bu derdine, kupa yar olmuyor geylere, cimbom selam söyle annene. Bak kalbimde sevgine, aşık olmuşum ben o rengine. Yürürüm Dolmabahçe'de, kartalım güneşli günlere, güneşli günlere, güneşli günlere, güneşli günlere, güneşli günlere.